1949 Bolvadin doğumluyum. İlk okulu Bolvadin Savaş İlkokulu'nda okudum. Ondan sonra ortaokula gittim. Ortaokul 2'den <clears throat> ayrıldım. Ondan sonra babamla birlikte askere kadar çiftçilik mesleği yaptım. Ondan sonra askerden döndükten sonra şoförlük mesleğine atıldım. 1972'den 1985'e kadar kamyonculuk yaptım. Bu şekilde devam ettim. Bu arada Boltaş Yönetim Kurulu'nda çalıştım. Boltaş Yönetim Kurulu'nda 4 yıl görev yaptım. 1986 yılında otobüs aldım ve ondan sonra otobüsçülüğe başladım. Bir yıl Akşehir'de, şimdiki Aksel firmasında, o zaman ismi Aksel Akşehir'di. Orada çalıştım. Daha sonra <clears throat> arkadaşların ısrarı üzerine Bolvadin'e geldim. O zaman Bolvadin'de bir firma yoktu. Bolvadin'de herhangi bir tüzel kişiliği olan bir otobüs firması yoktu. Arkadaşların desteğiyle birlikte Has Kaymak Seyahati kurduk. Has Kaymak Seyahat'in isim babası da eski belediye başkanımız Hasan Yazıcı'dır. Onun şeyiyle ismini de o şekilde koyduk. Ondan sonra kurumlaştırdık. Tüzel kişilik kazandırdık. Afyon'da çeşitli ihalelere girdik ve Bolvadin'de otobüsçülüğü geliştirmek için bayağı bir mücadele verdik. Ama istediğimi tam yaptım mı yapamadım. Onu burada belirtmek isterim. Ben daha geniş şehirler arası bir otobüs firması olmasını arzu ettim. Ama buna arkadaşlardan çok fazla destek gelmedi ve anca Bolvadin ve çevresine hitap edecek bir firmayla kaldık. Afyon'da pek çok, demin de bahsettim, ihaleler aldık. Orada gezilere gittik. Orada kurumsal olarak çalıştık. Bu şekilde devam ettik. 1984 yılında Şoförler Odası Başkanı seçildim. 2014 yılına kadar Şoförler Odası'nda 30 yıl başkanlık yaptım. Bu şekilde memlekete, Bolvadin'e faydalı olmaya çalıştım. 4 tane çocuğum var. 3'ü oğlan, bir tanesi kız olmak üzere. Onları yetiştirdim. Artık 5 senedir, 6 senedir de bu mesleği bıraktım. Kendi halimde yaşıyorum. Bu şekilde hayatımı devam ettiriyorum. Bolvadin için, Bolvadin milliyetçisiyim ve Bolvadin için elimden gelen ne varsa her zaman için yapmaya hazırım. Kelekçiler sülalesinin aslına girecek olursanız bizim atalarımızdan öğrendiğimiz Bağdat'tan gelmişiz. Ben onu pek çok araştırdım. Hatta bu konuda Diyarbakır'da bir gezim esnasında Kelekçi soyadını gördüm. Oraya girdim. Sordum sizin şeyiniz nereden gelme diye. Onlar da dediler bizim bu soy ismimiz Fırat Nehri'nin üzerinde bir yakadan bir yakaya odun taşıyan sandallar veya şimdiki ismiyle sandallar, o zaman kelek deniyormuş. Bu işi yapıyorlarmış. Kelekçi soyadı onlara oradan gelmiş. Onların da soyu o adamların da Bağdat'a gidiyormuş. Bizim kökümüz Bağdat'tan gelme. Babam gel burada, amcam, Ethem Bey'in babası, amcam ve diğer Hacı Salih amcam vardı rahmetli. Onlarla beraber manifaturacılık yapmışlar. Kendileri çok müteşebbis insanlardı. O zaman için Bolvadin'e 12 tane halı tezgahı getirdiler. Isparta'dan usta getirdiler. Bolvadin'deki kadınlara halı tezgahlarını verdik. Ben ufaktım o zaman, 7-8 yaşlarımda. Halıları dokutmak için çok mücadele ettik halı öğrensinler diye. Fakat öğretemedik. Tezgahta halılar yarım kaldı. O şekilde söktük halı tezgahlarını, geri sattık. Onun arkasından şimdiki birinci noterin olduğu yere tam o zamanın tam otomatik makinelerinden dokuma makineleri getirdik. 2 tane. Onları çalıştırdık. Burada ham bez dokuyorduk. İstanbul'a götürüp orada da baskısı yapılıyordu. O şekilde yapıyorduk. Fakat oraya da o zamanında çalışacak işçi bulamadığımız için onda 3-4 sene onunla mücadele verdi amcalarım, babalarım. Daha sonra şeye verdik. Denizli'den geldiler, satın aldı gittiler o tezgahları. Aynı biz gibi sandıkçıların da tezgahı vardı. Onlar da çok mücadele verdi ama her ikimiz de muvaffak olamadık Bolvadin'de bu işi geliştirmeye çok mücadele ettiler. Şoförlük mesleğine nasıl başladığıma gelince başka yapacak, yani babamın yanında çiftçiliğe devam etmek istemedim. O da zaten pek çiftçiliği bırakmak istiyordu. Şoförlüğe başladım. Aşağı yukarı 3 yıl falan fidanlarda şoförlük ettim. Ondan sonra rahmetli Ahmet Doğruyol'la ortak kamyon aldık. 5-6 sene onunla beraber çalıştık. Ondan sonra ayrıldık. Kendim aldım, bir iki tane araba aldım, sattım derken sonra 1982 yılında hacca gittim. Otobüs şoförü olarak gittim. İlk hacca gitmem otobüs şoförü olarak yazılmıştım Diyanet'e ama bir arkadaş dedi ki, Eskişehirli bir arkadaş, ben seni dedi şoför olarak götüreyim dedi. Ondan gittik. Ondan sonra otobüsçülük hoşuma gitti. 1986 yılında Hicazi Bey'le, Avukat Hicazi Bey'le ortak otobüs aldık. Aşağı yukarı 7-8 sene onunla ortakçılık yaptık. Ve bu şekilde otobüsçülüğü çok hoşuma gidiyordu ve yani ne kamyonculukta olsun ne otobüsçülükte olsun mesleğimden hiçbir zaman şikayetçi olmadım. Ve hepsini severek yaptım. Severek yaparak da başarılı olduğumu tahmin ediyorum. Gençlere tavsiyem, en büyük tavsiyem gençlere Bolvadin'e sahip çıkmaları, Bolvadin'den mümkün olduğu kadar Bolvadin ve çevresinde çalışmaları, Bolvadin milliyetçiliği üzerinde durmalarını en çok tavsiye ettiğim bu. Ben her zaman gittiğim yerde Yani Bolvadin'i ikinci planda tutmam. Daima birinci planda tutarım. Ona göre şey yaparım. Afyon'da çalıştığım yerlerde, gittiğim yerlerde mesela ben aşağı yukarı 8 sene Afyon Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nde yönetim kurulunda şey yaptım. Elimden geldiği kadar Bolvadin'e faydalı olabilecek işlerin peşinde koştum. Şoförler odasını zirveye çıkarttım. Yani bölgede en güzel şoförler odası Bolvadin'de biz, yani Afyon civarında bizdik. Fakat rahmetli abimiz diyelim, İbrahim Özsoy abimiz Çay'a trafik tescil şubesi açınca bizim gelirlerimiz %40, %50 nispetinde düştü. Çünkü hem Çay hem Sultandağı bize bağlıydı, bize geliyorlardı. Çay'a trafik tescil şubesi açılınca bizim gelirimiz düştü. Ondan sonra da hükümet bunları gelirlerini kesici evrak satardık, bilmem ne ederdik. Teknolojiye uyularak evraklar ortadan kalktı ve odaların maddi durumları sıfıra düştü. Hayatımız bu şekilde devam ediyor. Yani istediğim gençlerimizin her zaman da söylediğim gibi Bolvadin'e sahip çıkmaları, Bolvadin bulunacak bir memleket değil. Her şeyiyle birbirimize yakınız, dostuz, akrabayız. Onun için Bolvadin benim için birinci planda. Benim zaman çok arkadaşlarım der ki ya bu kadar milliyetçi olma derler. Olmadan olmaz derim ben de her zaman için. Bolvadin milliyetçiliği benim için çok önemlidir. Bolvadin'in araçlarına eskiden K plaka takılıyordun. Şimdi plakalar değişti. Yine aracımı değiştirecek olsam özel olarak K plakalı araç alırım ki Bolvadin sevgisi bu şekilde devam etsin istiyorum.